Nereye gitti lan o? Oğlum nereye gitti lan o?
Neredesin lan?
Çerçeve nereye gitti? Oğlum bu çerçeve neredeydi?
Neredesin oğlum?
Hayırlı olsun abi, çerçeveyi bulamıyorum. Kaybettik. Bir altta. Ha burada. Tamam buldum.
Çok şükür yarabbim.
Sarı çerçeveyi al. Abi sarı çerçeve ne ya? Ha şeyi. Tamam dur abi, onu alacağım. Onu alacağım. Sarı çerçeveyi alacağım. Dur dur. Halledeceğiz. Esas alacağız. Alacağız. Dur abi. Dur ona geçeceğim. Ona geçeceğim. Sen ondasın değil mi uçağı? Tamam dur alıyorum. Chat bu hesap bak gözünüzün önünde 500 destansı oluyor. Bak iyi izle babacığım. Hepsini al. Optimus'tan 500 destansı olacağız. Allah bizi ne yapma ya. İnsan nihaiden mihayden bir şeylerden patlar. Baba şöyle gelelim. Dur nereden? Şuradan gelelim. Şuradan başarımlar. Şuradan geldik. Ya bak şunun güzelliğine, orada beni bekliyor ya. Beni bekliyor. Böyle tıklamamı bekliyor. Bak şöyle tıklayacağım, 500 olacak. Abi oldu da onu alacağız. Sarı çerçevemizi alıyoruz baba. Hazır mıyız? Hazır mıyız chat? Allah'ım ne güzel duruyorsun siz. Kullan vermedi bana. Nereye gitti lan o? Oğlum nereye gitti lan o?
Neredesin lan?
Çerçeve nereye gitti? Oğlum bu çerçeve neredeydi?
Neredesin oğlum?
Hayırlı olsun abi, çerçeveyi bulamıyorum. Kaybettik. Bir altta. Ha burada. Tamam buldum.
Çok şükür yarabbim.
Abi nasıl, ben bunu daha yeni seçtim. Nasıl sonuçlar diyor. MVP olduğunda böyle mi gözüküyor? 500'de. Kullan kullan. Ben çerçeveyi tam olarak nasıl görebilirim?
Ne bileyim abi.
Tamam bunu böyle okey. Bir maç atayım mı ya? Abi bir maç atayım mı? Ama kontrol kodları gel. Bir dakika. Benim kodlar duruyor mu? Abi benimkiler duruyor. Tamam. Benimkiler duruyor. Sierra döndük. Ya da Livik dönelim. Dur lan. Dur. Abi. Silahı sen bir parça alırsın. Bir parça da çıkarırsın herhalde. O kadar çıkardım ben. Bir parça da sen çıkar. Çıkarırsın değil mi abi? Ya da bakayım bir çıkar mı? Çıkmadı abi. Abi ben kıyafeti alıyorum direkt.
If you run into trouble, just say my name.
Silah senin olsun. Ben kıyafetimi alıyorum, çekiliyorum. 500 destansı hesapla baba maçımıza bir girelim. Oğulcan ta ne zamandan biliyorsunuz mu? Bak şurada mod vardı ya. Bu zombi modu vardı ya, etrafta zombi diye geziyordu. O moddan beri var Oğulcan. En sevmediğim, aslında sevip de sevmediğim modlardan biri. Beni böyle bilmiyordum. Niye? Nasıl biliyordun beni? Beni nasıl biliyordun? Ben anlamadım ki.
We will be taking off soon. Be prepared.
Zombi şeyleri, skinleri güzeldi ya. Bir sıkayım sana. Ben niye kötü atladım ya? Normalde bu adamları havada vurmam lazım. Konuşma lan fazla.
Ne yapıyorsun lan?
Oo, Bilo gelmiş. Hoş gelmişsen Bilo.
M4'ü ver bana. Hı hı. Şu an aldım bak. Benim çenem düştü değil mi gene? Siz geçmişsiniz. Benim çenem düştü. İyi izle. Allah'ım yukarıda adam yok inşallah. Neredesin lan?
Delidir, yakalayın. Deli.
Neredesin lan? Nerede lan bu? Oğlum kör oldu.
Allah'ım, Allah'ım kimseyi böyle sınama.
Yokum yokum. Yokum gelme. Varım var. Abi ses kas ses. Yok AK olmaz, AK olmaz, AK olmaz.
Arkadaşlar çok beni sev geliyor. Sakin olun. Bunu çıkartmayın. Bunu vurmayın. Az ses, az ses. Neredesin lan? Açın kapıyı. Oğlum ellerim buz gibi ha. Ben adamları vuramıyorum. Bu arada ben rastgele adam vuruyorum ha. Bilinçsizce.
Ne diyor bu?
Bu bilinçliydi. Bu bot.
Vay canına.
You are now the proud owner of a Bugatti.
Bugatti! Ama Bugatti çok iyi. Arkamdan adam geldi. Sağımda adam. Dönmüyor. Yanla, yanla. Yanlamıyor. Tekeri yok ya ondan. Çıkar kafanı. Dur araba. Dur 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 dur. 3 mermim var. Yer bir şey. Hayır yer. Ya. Koltuk dönsene gözünü sevdiğim. Gel lan buraya. Gel gel yatacak.
Bu lavuk kim?
Oğlum sen yapmış oradan millet yatıyor. Ayıp. Ayıp değil mi lan? Cansın. Toplanın kardeşim. Hadi bir şey sor.
Merhabalar.
Buğdayı kullanmayacaksın. Ya boş ver ya. Kanka. MK kullanmasan bir daha.
Geliyorum. İyi bırak. Araba yana. Oğlum kilini... Ya sen ne kadar... Bir çek kafanı oradan. Ya niye gittin kili verdin ki oraya? 23 kil yapacaktım ne güzel. Allah Allah. Allah Allah. Allah. Yok lan kötü oynuyorum ben ya. Vallahi kötü oynuyorum. Bilinçsiz bir şekilde adam vuruyor.
Ağam eğlenir benimle.
Ne eğlenmez?
<laughs>
Bombayı.
Adamsın lan Gazi Şehirci.
2 kere 1, 2. 2 2, 4 yapar. Patla. Oğlum bak. Patlayacaksan patla, patlamayacaksan ekran geri geliyor. Heh, kaç içeri. Sanki PUBG Mobile. Dedim ki bana bot at. Dedim ki ben PUBG Mobile ben yayıncıyım. Bak dedim bana bot at. Böyle olmuyor, ben normal adamları vuramıyorum dedim. Allah. Recep abi korkutuyorsun ama ha. Ha bini aldım. Yine aldım lan.
Yok ya.
Hayırdır inşallah.
We are number one.
Yine severiz, siz severiz.